Rabbimiz Celle Celaluhu hayatımızı çok ince bir şekilde değerlendirmeye hepimizi muvaffak eylesin. Yani Kur'an-ı Kerim'le bağlantı ne kadar kurulursa o kadar faziletimiz artıyor. O kadar fazilet artıyor, değerimiz artıyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in çok okunduğu Ramazan-ı Şerif ayında mutlaka bir hatmimiz olsun. Kendimiz okuyarak, kendimiz okuyup takip ederek mutlaka bir hatmimiz olsun. Burada inşallah teravih namazını hatimle kılacağız. Bunu adetimizdir. Burada katılalım. Yani ömür bir defa yaşanıyor. Teravih namazı kılacağız. Senin de sağlığın var, sıhhatin var. Gel buraya veya başka bir yere bu teravih namazını hatimle kıl. Ne olur? Yani namazda indirilen Kur'an hatmi ile diğer yerlerde indirilen Kur'an hatmi çok daha farklı olacak. Yani namazdaki Allah-u Teala'ya en yakın olmuş olduğun andır. Miraç'tadır. Sanki Mevla'nın huzurundasın. Kur'an okumak bizatihi öyledir ama namazda çok daha faziletlidir. Burada teravih namazı hatimle kılınacak. Ne yapalım? Gayret edelim inşallah. Rabbim azmimizi, gayretimizi ziyade eylesin. Böyle faziletli ameller bulduğumuz zaman yapışalım. Rabbim bizi gecene uyanık olanlardan eylesin.